Affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz. Postaneyi nasıl bulacağımı söyler misiniz?
Acaba sizi tanıyor muyum? Özür dilerim, sizi tanıyor muyum? Dilinizi bildiğimi nasıl anladınız?
Elinizdeki gazeteden anladım.
<laughs> Kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın.
Önemli değil.
Neden postaneyi arıyorsunuz? Çünkü buralarda orayı farklı şeyler için kullanırlar.
Yardımın gerekiyor.
Ayrıldığını sanmıştım.
Ayrıldım.
Ayrıldın mı? Çıktın mı?
Doğru. Yardım edebilir misin? Yardımına ihtiyacım var.
Numara ne? Evet, postane hemen ileride solda.
İleride solda.
Sol tarafta.
Mersi.
Arkadaşın mı?
Evet, liseye birlikte gitmiştik.
Evet, kira ödeme noktasına gelene kadar herkes kardeşindi.
<laughs> Öyle değil mi?
Oui. Oui, à la terrasse. Face à moi, je le vois. Oui, je vous l'appelle. Ne quittez pas, s'il vous plaît. Excusez-moi, vous êtes bien Monsieur Sam? Vous êtes bien Monsieur Sam? Téléphone pour vous. Monsieur Leroy.
Evet, seni görmek güzel. Yerini değiştirirse haber vereceğim.
Gregor Arl diye bir şehirde.